Koyayım.
Kim oyuncu isimleri ne? Oyuncu isimleri ne?
Murat Bonemer, Galatasaray Nezer. Olayım bende.
<laughs> Olayım bende Arda'yı mı çağıracaksın?
Hmm, biz öyle oynuyoruz gördünüz.
Çağır kanka.
Valla ben en son ben en son ben en son on beş gün önce hatırladığım kadarıyla ayaklarına ama götüne vura vura
Ses çok uzun sürerse siktir et ya, uğraşma.
Ben de Arda'yı mı çağıracaksın?
kaçıyorlardı amına koyayım. Biz ciddi aldığımız zaman bak biz ciddi aldığımız zaman ama biz yeri geliyor biz ciddi almıyoruz.
Vallahi dostum. Doğrudur, biz şu an böyle dört dönüyoruz. Biz dörtlü. Biz böyle dört dönüyoruz. Veli biliyor bizim ne kadar sağlam olduğumuzu.
Yok sıkıntı yok. Herkes kendine göre sağlam ya.
Kanal ismin ne?
Aynen.
Benim linkten açılmıyor ya.
Sen yayında mıydın Veli? Tamam tamam göstersene videoları. Videoları göster, çıkacağım kanka.
Haluk orada mıydı Haluk?
Girdim girdim.
Veli ilerletme yapma kanka. İlerletme yapma, direkt göster.
Siyah ekran.
Yayın gerinden gelmesin yani, onu demek istedim.
Emo.
Tamam.
Emirhan mıydı ne diyorsun bu? Ahmet.
Hmm, şu üç, aynen.
Kim var sesleniyor?
Şu Haluk orada mıydı? Sizde miydi?
Aynen.
Gel kanka, bak adam burada önümde.
Samet gel, Samet gel. Düzüm atla, düzüm atla, düzüm atla. İn aşağı, düzüm atla, düzüm atla. Düzüm atla.
Tamam tamam.
Gel.
M beş lira aç lan savaştaki.
Gel ciddi amalim.
Bana bak. Tüpte var da.
Bir saniye, bir tane daha var.
Tamam tamam.
Oo. Şerefsiz ya. Kanka tam daha izlemeye gerek yok ben.
Kapat kapat. Yok yok gerek yok.
Gerek yok kanka, eline sağlık. Adamsın. Kaçtım kaçtım, Allah'a emanet.
Ulan var ya.
User disconnected from your channel.
Aç.
Düzüm atla. Öyle. Helal. Tek. Al.
Eline sağlık. İyisin ya.